Atahan rompiendo.
Gülüşleri yaşatıyor bana depremi ya, bozuyor bak yine dengemi. <laughs> Ya, bak yine dengemi. Tek yapabildiği kafamı eğledi. Her teninin kokusunda baygınlık ama alamadım senden saygınlık. Ondan farklıydık, ne olacak söyle bu şaşkınlık. Gülüşleri mahveder paralel şekilde, düşünceler bozuk nedeni ne? Ayrılamadık da biz medenice. Sarıl bana lan karış bedenime. Yan yan deli gibi alevler içinde, aşık biçimde anlat girişinde ve sonunda kötü bir biterse ya da bunlar da diğeri de gibiyse. Her günüm her güneşim, senin gibisini daha görmemişim. Her gecem her mevsim, sessizce seni dinleyişim. Her günüm her güneşim, senin gibisini daha görmemişim. Her gecem her mevsim, sessizce seni dinleyişim.